Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın sıfırdan yerele serisinin 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. 4. bölüm olması lazım, evet. Eğer videoyu beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hadi devam edelim ya. Devam edelim, hadi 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 hadi. Şimdi ne vermiş oyun bize? Yeni ay yılı 2001, ay bastım yanlışlıkla. Neyse açayım bari. Ama 5 nedir ya? Ya 5 de vermezsin ya. Zaten karakter yok ki hesapta. Düzgün Allah'ım ya. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Ben hiç desteklemiyorum bu konuyu. <laughs> Şunları açalım. Şimdi ne yapabilirim? 20 rütbede şey veriyor ama bu mega kutuyu açalım biz ya. Nasıl hızlı bir şekilde açabilirim? Çift hesaplaşma girelim. Hızlı bir şekilde şunu açalım. 20 rütbe yapmak zor olacak ama hemen yaparız ya gibi duruyor. Bakalım. Hızlı hızlı. Bam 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 bam. Biu biu. Tıp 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 tıp. Alo, takım arkadaşı. Takım arkadaşının ümidi kestim ben. Hatta direkt tamamen ümidi kestim ben de. Öldün ki sen. Gel buraya. Kaçma. Bu arada görevlere de bakmadım ha. <laughs> Şu an rastgele oynuyorum diyecektim ki iki kişi kalmış. Güzel. Öldürürsün artık onu. Hah, güzel. Bu kadar. Oy. <laughs> Hızlıca oynayalım, devam. Bu videoyu muhtemelen pazar günü atacağım. Bu arada. Pıtı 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 pıtı. Ve bıdı bıdı bıdı. Bam. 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 Piu. Kafasına vuralım bir tane. Bana vur abi. Vur bana. Vur bana abi. Vur bana. Vur bana. Vur. La vursana. Allah Allah. İyileşmem lazım. Canım. Can lazım. Neyse. Şunları alalım. Şöyle. E ben adam görmedim ki. Ben kutu topluyordum. <laughs> <laughs> Zor bir oyundu. Kesinlikle o kadar zor bir oyundu ki anlatamam. Bu neydi ya? Vallahi hiçbir şey yok yani. Sadece tıklıyorum. Neyse şunu alalım hızlıca. Ha, iki kat jeton etkinliği varmış. Ben de diyorum. Neden bu kadar hızlı doluyor benim? Ha iyi o zaman. Böylece iki mega kutu açabiliriz bu videoda. Güzel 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 güzel. Yanımda Halil var. Halil, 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 Halil. Halil çok fazla var, vurma. Gel Halil. Halil hadi gel Halil. Halil, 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 Halil. Şuradan atınca vuruyor mu ona? Vuruyor, tamam güzel. Bak nasıl ikisini aynı anda aldım ama. Aa, nasıl alamadım? Dur, çok vuruyorlar, çok vuruyorlar, çok vuruyorlar, çok vuruyorlar, çok vuruyorlar. What? Ben orada ölmem diye düşünmüştüm. Neyse, yapacak bir şey yok. Ya ölsem de kurtarır diyecektim ki bir baktım. Adam kafama vurmuş. <laughs> Gel gel Colette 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 Colette, sen yukarıdakini al, ben şu ikisini alırım. Bam bam bam. Hup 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 hup. Burada hala karar veremedim neyi kasmam gerektiğine. Çünkü şöyle bir şey var. Biraz baktım. Edgar'lar o kadar sinir bozucu ki. Yani oynanmıyor. Oynanmayacak derecede. Adam normal geliyor, vuruyor, öldürüyor direkt. Saçma saçma şeyler. Yani pen bile olsan direkt kaybediyorsun. Neyse şunu alsınlar onlar. Ben burada şunları toplayayım. Bam bam ve bam. Boom. Bam. Hemen birinci olmamız lazım bizim. Birinci, birincilik, birincilik, birincilik. Bam bam bam. Tamam güzel. Bul var. Bulun oraya kaçarsa öldü o. Öldü o. Bu kadar. <laughs> Yani güzel bir şekilde yendik maçı. Hızlı. Abi yaparız ya. İnşallah yapabilirim ya. Hızlıca iki mega kutumuzu da açarız. Mis gibi olur. Vallahi video şeyi kalmadı ya. 2-3 bölümde hani çıkıyordu yine karakter de. Yani oynamadım çok fazla. <laughs> Ne yalan söyleyeyim, oynamadım. Hop şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Tamam, ikisi de öldü hatta. Çok iyi, çok güzel. Taret şeye vurmuyormuş bu arada, kutulara vurmuyormuş. Yeni öğrendim ben. <laughs> Hiç de hani hiç dikkatli bir şekilde bakmamıştım. Herhalde o yüzden. Hop o da öldü. O da <laughs> öldü. Bu neydi şimdi? Ve bu kadar.
Hop, hemen şöyle büyük kutumuzu açalım. Bam bam ve bam. Son 400 kaldığını düşünecek olursak 250 buradan verse 144 tamam ya, olur gibi duruyor. Bam bam bam. Tamam, o onu alacak. Güzel. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hissedebiliyorum. Hissedebiliyorum. Gelin abi. Bam bam bam. Oraya neden vurdu onu? Ha tamam. Şuradan hemen biraz tak diye vuralım şöyle. Biraz da yakınlaşmak istiyorum aslında vursun diye de ama o kadar da fazla vurma abi. Vurma vurma. Çok fazla da vurma. Abartmayın. Güzel. Canımı doldururum ben de. Güzel. Nasıl olsa canım dolması gerekiyor benim. Öldü ama o. Ve burada olduğunu biliyorum. Muhtemelen şurada bu arada adam. Değilmiş. Ya vur bana, vur bana. Ha, aynen, aynen vur bana. Ya bir canım da olsaydı. Öf ya. Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Yani ölmeye çalışıyorum. Nasıl bir şeydir bu ya? Vallahi güzel bir şekilde hem 1200 kupamı olurum. Oluyorum galiba. Oldum galiba ya. Ya da bu maçta oluyorum gibi duruyor. Neyse, o onu alır. Hop bam ve bam. Dur, yardımcı olayım arkadaşa. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım yok öyle hop. Biraz geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç, öldü o. Tamam, güzel. Technology wins. Böyle bam. Aldım onu da. Ne oluyor ya? Bir kere şöyle bir şey var. Öldün sen. <laughs> Maçlar çok çabuk bitiyor ya. Alışamıyorum bile ki. Bu arada hop. Bundan da bir şey çıkmadı. Hadi. Hadi artık hadi. Hadi 6 yaz. Ah! Oho, bu ne böyle ya? La karakter yok hesapta. Hesapta karakter yok. Yani hiçbir karakter olmamasına rağmen nasıl bu kadar hiçbir şey vermeyebiliyorsun ya? Yani enderler yok. Aynen, Poco yok. Yani <laughs> garip ya, bayağı garip. Son bir kez şey oynamak istiyorum. Savaş topu oynamak istiyorum ya. Bu videonun da sonuna geliriz.
Bum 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 bum. Bam bam bam. Adam ne kadar şey ya. Öldün ki sen ama. Bay bay. Bu arada çok fazla şey yapmıyorum. Nasıl olsa atıyorlar bizimkiler. Şöyle 1, 2, 3. Oy. <laughs> Ne vurdu be. Ya oyunu yendiler. İşte bir maçta oynayalım bari. Bu ne? Çok basit oldu bu. <laughs> Yani bir maç daha oynayalım. Yeter ya bu videoluk. Bam. Bir gitti. 2 vurdum. 3 vurdum. Vuramamışım 3'ü. Ne yapıyorsun? Hop, arkadakini öldürmeye çalıştım. Öldürdüm. Güzel. Tamam, güzel. Ben amacıma ulaştım. Ortayı da açarım şimdi ben şurayı. Tamam. O beni hayatta tutamaz bu arada. Hop şöyle yan, köşeye atarım. Güzel. Köşe olmuyor ama o. Yani gerek de yok öyle. Mükemmel atışlar atmaya. Şöyle bam bam ve bam. Alırsınız artık onları ya. Onlar kolay. Ha gayret. Hadi o adamı da alırsınız siz. Ya, almayacaklar muhtemelen de gelin abi. Bana atsınlar. Atmayabilirler. Fark etmez benim için. Ama ben bunu tutamam. Ah, erken bıraktım. Ah, öldüm. Öldüm. Ah be. Kaçamadım ya son anda. <laughs> Ne yaptı ya orada o? Hop, biliyordum o atacağını, o yüzden bekledim orada. <laughs> Girer mi? Yemedi. Yani görmeden atmak zor bir iş. Yahu hay böyle şansı ama. Ölecek ki. Otomatik atma Allah aşkına, otomatik atma ya. Cidden attın mı onu ya? Ben ölmüyorum, ölmedim. Hadi ah be. Ama yardımcı olmaları lazım takımında ya. Tek başıma tutamam ki ben. Colt'um yani. 2000 canım var toplam. Pardon, Colt diyorum ya bro. Yani.
Tabii ki de ben bunu buraya atacağım. Sonra da kaçacağım. <laughs> Bu kadar. Aa! <laughs> Şanslıyız bugün de. Aa! <laughs> Easy. <laughs> O zaman şöyle atalım da kendime sektireceğim. <laughs> Kendime sektirte sektirte oyunu bitirdiğime göre bu videonun da sonuna gelebiliriz artık. Neyse. Hepinize hoşça kalın.